Vay canına, bu bayağı kapsamlıymış aslında. Başka avantajları var mıydı?
Var tabii, mesela yapı eğer hazineye ait veya belediyeye ait bir arsa üzerinde ise bu belgeyle o arsayı rayiç bedel üzerinden doğrudan satın alma hakkı doğabiliyor ilgili kişiye. Öncelik tanıyor yani. İş yeri açacaklar için de çalışma ruhsatı alırken bir kolaylık sağlayabiliyor. Bankalar kredi verirken YKB'yi dikkate alabiliyor ama bakın bu kesin değil. Yani tamamen bankanın kendi politikasına, değerleme uzmanının raporuna bağlı bir durum, bir zorunluluk yok.
Anladım, anladım. Peki buraya kadar hep faydalarından bahsettik. Biraz da madalyonun diğer yüzüne bakalım isterseniz. Bu belgenin en kritik sınırlamaları, riskleri neler? Sanırım dinleyicilerimiz için asıl önemli nokta burası.
Kesinlikle. En can alıcı nokta şu. YKB o yapıyı mevcut imar planına uygun hale getirmiyor ya da ona bir yasal statü kazandırmıyor. Sadece diyor ki devlet, ben bu yapıyı gördüm, 31 Aralık 2017'den önce yapılmış, beyan üzerine kaydettim. Hepsi bu. Yani o bina diyelim ki yıkıldı, yeniden yapılacak. O zaman ne olacak? İşte o gün hangi imar kuralları, hangi planlar geçerliyse onlara uymak zorunda kalacak. Eski YKB'den gelen bir kazanılmış hak durumu söz konusu değil yani.
Bu gerçekten çok kritik bir ayrım.